kırk dördüncü testin ikinci sorusundayız. Hangilerinden yararlanılmıştır diye soruyor bize. Önce bakalım bir olay yazısı mı, düşünce yazısı mı? Saçlarımı tarıyor, ellerimin kirli, düğmelerimin kopuk olmasını aldırmadan başını göğsüme kapayarak ağlıyordu. Tarıyor, ağlıyor. Bir insan var burada ve bir şeyler yapıyor. O zaman bu açıklama ya da tartışma metni olamaz deyip A'yı, B'yi ve E'yi hemen attım. Neden? Çünkü belli ki bir olay yazısı. Demek ki içinde öyküleme kesin olacak. Şimdi bakalım yanında betimleme mi var, tartışma mı var? Şimdi başını göğsüme kapayarak ağlıyordu derken aslında bir betimleme de yapmış oluyor değil mi? Ellerimin kirli, düğmelerimin kopuk olması, hani böyle bir resim de çiziyor bize. Devam edelim. Bir gün büsbütün ayağa da kalktı. Sandığından yeni elbiseler çıkararak süslendi. Akşamüstü babamı karşılamak için aşağı indik. Babam bende biraz vahşi tabiatlı sert bir asker hatırası bırakmıştır. Fakat annemi ayakta görünce sevinçle konuştuğunu, yeni yürüyen bir çocuk gibi onu bileklerinden tutarak ağladığını hiç unutamam. Bu bizim bir arada geçirdiğimiz son gün oldu. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi herhangi bir tartışma unsuru yok. Herhangi bir fikre karşı çıkma yok. Daha çok bize bir video ve bir fotoğraf görüntüsü verdi. Ee, okuduğumuz şeyleri gözümüzde canlandırabildiğimiz gibi aynı zamanda e, görmüş gibi de oluyoruz. Değil mi? O yüzden doğru cevabımız Ceyhan olur.